Bu hiç iyi olmadı. Teker teker kalelerimiz düşüyor.
Hemen karalar bağlama Mahidevran. Sokullu belki de Mustafa'nın yolunda yürüyecek, ne malum?
Pek ihtimal vermiyorum. Şehzadem gün geçtikçe daha da yalnızlaşıyor.
Öyle bir şey yok. Ayrıca Mustafa tek başına da kalsa bütün zorluklarla başa çıkabilir. Gün gelecek zaferi kutlayacağız. Huricihan, sen burada mıydın?
Taşlığa hava almaya çıkmıştım sultanım.
Hamama gitmek ister misin? İyi gelir.
Olur. Bayezid,
Huricihan, ne yapıyorsun burada?
sana söylemem gereken şeyler var. Fatma Sultanımızı senin tarafında sanırdım. Ancak hiç öyle değilmiş. Tek derdi Şehzade Mustafa.
Malumun ilanı. Üzülme. Zaten Mustafa abimden bir zarar gelmez bana.
Sen yine de dikkatli ol. Bu sarayda duyduklarım, öğrendiklerim büyük bir korkuya sürüklüyor beni. Seni yalnız ve bir başına olduğunu görüyorum.
Ve bana bir şey olacak diye korkuyorsun. Validem benim yanımda. Gönlünden geçenin ben olduğumu söyledi.
Sulh vakti vaatte bulunmak kolay. Mühim olan savaş kapıyı çaldığında o vaatleri tutabilmek.